Sevgilinde en sevmediğin özellik nedir?
Bana hiçbir şekilde hesap vermemesi.
Beni sinir etmesi. Sinir etti. Zaten sinirlendiğim zaman deli olduğumu bildiği için daha da çok sinir ediyor. O kesinlikle onda sevmediğim huy o yani.
Fazla agresif.
Yani şu an bir sevgilim yok ama genel olarak düşündüğümde yani korkaklık, cesaretsizlik, yani ne bileyim genelde bunları sevmiyorum. Hani korkak olmasın, neyse gelsin açık açık söylesin ve öyle gidecekse de gitsin. Bu kadar.
Her şey hakkında yalan söylemesi.
Fazla danışması.
Sevgilinde en sevmediğin özellik nedir?
Abi sürekli trip atıyor ya. Trip atma.
Kafasının çok karışık olması, beni bunaltması.
Çok fazla dırdır etmiş. Dır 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 dır.
Sevmediğim bir özelliği yok. Yani mükemmel.
Benim sevgilim yok.
Ya en sevmediğim özelliği değil de benim ondan daha kıskanç olmam ama onun benden daha kıskanç olmasını istemem.
Şans sapım ama yani olacaksa eğer ileride. Ya böyle kendi sadece kendi düşünen kızlar oluyor ya böyle. Hani dünya onun etrafında dönüyormuş gibi hissediyor falan. Kendini çok beğeniyor, çok şey yapıyor. Hani sen sadece onun için belli bir dönemde yanında duracağın bir erkek modelisin. Her zaman böyle olur. Genelde bütün çoğu kız böyle. Yani herkes üstüne alıp da bana altta linç yazmasın ama öyle yani genel olarak. Yani kendi düşünmemesini, benim de karşındaki kişi de düşünmesini kurduğu cümlelerde, yaptığı işlerde falan. Yani tek kendi düşünmemesi daha şey olur. Yani beni mutlu eder açıkçası.